Moderatörlüğü ben mi yapacağım? Öyle mi? Arkadaşlarımız işaret buyururlarsa, kendilerini de takdim ederlerse.
Sayın Cumhurbaşkanım merhabalar. Ben Caner Akalan, Marmara Üniversitesi Siyasal Bilimler 2. sınıf öğrencisi olaraktan tahsilimi devam ettirmekteyim. Efendim, evvela ülkemizin geleceği olduğunu inandığımız biz gençleri kabul ettiğinizden dolayı sizlere müteşekkir olduğumuzu belirtmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, malumunuz olduğu üzere Suriyeli ve Afgan mülteciler konusu gündemdeki yerini halen daha muhafaza etmekte. Daha evvelki yıllarda bu konuyla ilgili Ensar Muhacir benzetmesinde bulunmuştunuz. Merakım şu anda halen daha bu kanaatlerinizi sürdürüyor musunuz? Ayrıca ülkemizde bulunan mültecilerin kendi yurtlarına geri dönmesi hususunda bir plan, çalışma, proje mevcut mudur? Teşekkür eder, hürmetlerimi arz ederim efendim.
Öncelikle Ensar mühacir konusundan eğer başlayacak olursak, Ensar muhacir konusu süreli bir kavram değildir. Bu süreç bitene kadar ne yapar? Devam eder. Örneğin Peygamberimizin Medine'ye hicreti ilk başlarda olmuş bir hadise değildir. Sonra olmuş bir hadisedir. Ensar kimdi? O zaman Medineli Müslümanlardı ve Peygamberimiz muhacir olarak Medine'ye hicret etmek durumunda kalmıştı. Ve Medine'ye hicret etti. Medineliler ensar olarak Peygamberimizi gerçekten gönüllerini açarak onu bağırlarına bastılar. Şu anda bizim bu sürecimize de baktığımızda Suriyeliler acaba keyiflerinden mi Türkiye'ye geldiler? Zevk-ü sefa için mi geldiler? Yoksa oradaki savaşta, oradaki ölüm korkusu onları Türkiye'ye hicret etmeye, iltica etmeye mi sevk etti? Buna baktığımız zaman bu insanlar Suriye'deki zulümden, Suriye'deki savaştan kaçarak ne yaptılar? Türkiye'ye sığındılar.
Ve bunları biz muhacir olarak gördük ve böyle bir hicrete de bizim hayır dememiz mümkün değildi. Zira Osmanlı'dan bu yana Türkiye zaten bu tür şeylerde her zaman kapısını açan, her zaman bu tür ilticalara ev sahipliği yapan bir ülkedir. Bu da tabii Türkiye'nin neyini gösteriyor? Büyüklüğünü gösteriyor. Türkiye'nin bu noktadaki misafirperverliğini gösteriyor. Ve bu misafirperverlikle birlikte de Türkiye'nin dünyadaki şu anda mülteciler noktasında en çok göç alan bir ülke olarak ön sıraya çıktığını görüyoruz. Şu anda Türkiye bu noktada bir numara. Dünyada bir numara. Ve biz bundan da rahatsızlık duymuyoruz. Ve bundan rahatsızlık duymadığımız gibi bir taraftan da Suriye'nin kuzeyinde biliyorsunuz biz biriket evler yapımına başladık. Niye acaba biriket evler yapımına başladık? Çünkü bu insanlar çadırlarda kalıyordu. Yaşam koşullarının adeta sıfır diyebileceğimiz yerlerde kalıyordu. Biliyorsunuz bize Irak'tan da Saddam döneminde 500 bin mülteci geldi. Yine o şartlarda geldiler. Biz yine kapımızı açtık. Şu anda dünyanın değişik yerlerinde buna benzer konular yok mu? Var. Birçok Meksikalı'nın duvarları yıkarak Amerika'ya sığındıklarını görüyorsunuz. Ama bizdeki gibi bir ev sahipliğini Amerika onlara yapmadı, yapmıyor. Onlar yapmıyor diye biz yapmayacak mıyız? Ona bakarsanız Avrupa'nın değişik ülkelerinde örneğin Almanya belli bir düzenli veya düzensiz göçü alıyor. Ama bizim gibi mi? Hayır. O teröristleri alıyor. İşte PKK'lılardan, FETÖ'den önce Yunanistan, Yunanistan üzerinden ne yapıyorlar? Almanya'ya gidiyorlar, Fransa'ya gidiyorlar vesaire. Bütün bunları şöyle değerlendirdiğimiz zaman Türkiye'nin bu noktadaki âli cenaplığı ortaya çıkıyor. Ve bizler Türkiye olarak da şu an itibariyle özellikle Suriye'nin kuzeyinde bu biriket evlerle bir adım attık. Ve hedefimiz bu biriket evlerde 1 milyon mülteciyi barındırabilmek.
Onun için de tabii 100 bin, belki 200 bin konuta ne olacak? İhtiyaç olacak. Derdimiz onları bu tür biriket evler ile iskan edelim. Yani o barınması zor, yağmurda, çamurda yaşanması zor koşullardan onları kurtaralım ve insanca yaşayabilecekleri 2+1, bazıları 1-1, bazıları 3+1 şeklinde inşallah konutlarla bunları oralarda iskan edelim istiyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle ben de teşekkür ederim bizleri burada misafir ettiğiniz için. Benim sorum da şöyle olacak. Birçok defa salgın sürecinde ve salgın sonrasında Türkiye'nin bu krizi, bu sorunları fırsatlara çevireceğini bahsettiniz. Bu noktada aslında girişimci vizyonunuz doğrultusunda salgın tam olarak bitti diyebilir miyiz? Ve Türkiye'yi gelecekte genç girişimcilerin istifade edebileceği nasıl bir ortam, nasıl bir gelecek bekliyor? Bunun da nezdinde aslında sizin girişimci vizyonunuz doğrultusunda genç girişimcilere tavsiyeleriniz neler olur? Teşekkür ederim. Hürmetler, selamlarımı iletirim.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Öncelikle tabii bu salgın döneminde dünyada şunu çok açık net söylemeliyim ki yatırımlarını durdurmadan süreci devam ettiren ve her zaman benim biliyorsunuz 4-5 tane kavram var. Bu 4-5 kavram yatırım, istihdam, üretim, ihracat, büyüme. Bunları başarmamız lazım. Tabii bu salgın döneminde bizim yapmamız gereken en önemli iş neydi? Hastanelerimizin mevcut sayısını daha da artırmaktı. Bakın şu anda bizim 19 tane şehir hastanemiz var. Bu sayılar daha da artacak. Tabii şehir hastanesi ne demek? Yani en küçüğü 500 oda. Ondan sonrası 1600-2000'e kadar devam ediyor. Ve biz bu süreçte 3 ay içerisinde örneğin İstanbul'da şu anda Atatürk Havalimanı Bay Kemal'le anlaşamadığımız ve bilmediği, anlamadığı yer 1006 odalı biz Atatürk Havalimanı'na hastane yaptık. Aynı şekilde Anadolu yakasında da Mevcut bir havalimanımız vardı. Orada da yine 1006 yataklı bir havalimanı da orada, hastanede orada yaptık. Bunların her ikisi de şehir hastaneleri statüsündedir. Ve bunlar tek katlı ama içerisinde ultrasonografiden tomografiye, MR'a, bütün bunlara varıncaya kadar en ideal şekilde bu hastanelerimizde bunları yaptık. Eğer biz bunları yapamasaydık ki o arada Çam Sakura Hastanesi'ni de bitirdik ki Çam Sakura'nın finans teminini yüklenici firma Japonya'dan. O zaman Abe Japonya'nın başbakanıydı. Hatta beraber açılışını yaptık video konferans vasıtasıyla. Ve tabii Çam Sakura Hastanesi Türkiye'de değil dünyada şu anda örnek hastanelerden bir tanesi haline geldi. Hangi dönemde yaptık? İşte o salgının olduğu dönemde yaptık. Eğer bu hastanelerimiz bizim olmamış olsaydı biz ne yapacaktık? O kritik dönemde sağa sola bakacaktık. Acaba nereden ne yardım gelir de biz bu işi çözebiliriz diye. Fakat bunları yapışımız işimizi kolaylaştırdı. Ve şu anda bizim bakın yoğun bakımlarda vesaire filan bu hastanelerde ciddi ihtiyacımız kalmadı. Böyle bir noktaya geldik.